Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Bugün on beş Mayıs iki bin yirmi beş. Güzellikler olsun inşallah hayatımızda. Ben öngörülerimi söyleyeceğim tabii ki. Ee, arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Telefon numaramı yazabilir. WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Ee, yaşam koçu olarak da hizmet almak istiyorsanız e, yine aynı numaradan bana ulaşabilirsiniz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek öngörülerimizi söyleyelim. Sizin niyetinize bakıyorum. İzleyenin, beğenenin, takip edenin niyetine. E, kolektif bir açılımdır. Özel açılımlar daha farklı oluyor. Tabii ki e, özel açılımlar yarım saat sürüyor ve karşılıklı konuşarak ilerliyoruz. Görüşmemiz bu şekilde oluyor. İstediğiniz kadar soru sorabiliyorsunuz. Ee, arkadaşlar burada evinizin yüzünü fırça almış boyuyorsunuz. Evin yüzü boyanıyor. Yani bu eğer eviniz satılacaksa satılma işi, alım satım gibi bir iş varsa bunu simgeler. Ya da bir ev değişimini de simgeleyebilir. Ee, ben böyle e, niyet ediyorum, böyle hissediyorum. Ee, evin satılması, ev değişimi gibi durumlar yaşanabilir. Ve burada e, alkışlayan biri var arkadaşlar fincanda. Böyle ellerini şu şekilde yapmış. Alkışlar pozisyonda olduğundan söylüyorum. E, olduğundan farklı gözükmeye çalışan biri etrafınızda olabilir. Dikkatli olun, fincanınız sizi bu anlamda uyarıyor e, arkadaşlar. Ve bir de üstü kapalı bir yerde, e, hani sanki durakların üstü kapalı olur ya, böyle durakta bekler gibisiniz. Tereddütleriniz mi var? Kararsızlık mı yaşıyorsunuz? Bir şeyleri bekliyorsanız eğer beklediğiniz, umduklarınız karşınıza gelir. Bir şeylere sabrettiğiniz, e, sabrederken de böyle kendinizi bir koruma altına aldığınız, çünkü üstü kapalı böyle tente gibi sanki üstü kapalı bir yerde bekliyorsunuz çünkü. E, kendinizi koruma altına almanız lazım. En önemlisi de duygularınızı koruma altına almanız lazım. Kime e, ne düşünüyorsunuz, kimle ne e, hayal kuruyorsunuz ona dikkat edin bakalım bu aralar. Böyle hassas bir dönemden geçiyorsunuz. Ve burada e, yere bir düğme düşmüş arkadaşlar. Yere dü- Şimdi yuvarlak bir şey var ve dört tane küçük küçük delikli bu. O yüzden düğme diyorum. Tatlı dilli bir kadın canınızı acıtabilir, sizi kandırabilir, Allah korusun. E, bir kadın hakkında uyarılıyorsunuz. Bir kadına dikkat edin bakalım. E, ve bir de burada arkadaşlar el görseli çıkmış.
El e, gücü, kudreti, itibarı işaret eder. Büyük başarıları hayatımıza e, çekeceğimizi anlatır. Mevki, makam, yükselme anlamına gelir. Ticarette başarıyı anlatır. Evlat sahibi olmayı simgeler. Elinizin becerisiyle ekmeğinizi kazanacağınızı anlatır. Ee, İnşallah becerilerinizi ortaya çıkarır, kısmetinizi alırsınız. Ve bir de burada arkadaşlar e, sanki e, elbise gibi bir şeyleri yıkıyor gibi. Önünüzde bir şeyler var, elinizde böyle eğilmiş yere doğru bir şeyleri yıkıyor gibisiniz. Üzüntüden ve sıkıntıdan kurtulmayı gösterir. Elbiseleri yıkamak, temizlenmek. Belki üzerinize atılan bir iftira, yalan, çamur, e, farklı durumlar yaşıyorsunuzdur. Kötü bir enerji hissediyorsunuzdur. İşte burada aklanır, paklanırsınız. Bir de burada arkadaşlar kurşun görseli çıkmış. Kurşun görseli e, elinize yüklü bir malın ya da paranın geçeceğini gösterir. Kim istemez bunu? Hepimiz inşallah böyle şeyler, sürprizler nasip olsun. E, yeni atılımlarda bulunmayı, cesaretlenmeyi de gösterir aslında kurşun. Üzerinizdeki negatif enerjinin e, büyü, cadı, kötü göz, kötü enerji, bu tür olayın şöyle bir kalkması gibi bunu gösterir bize. Evet. Ee, bir de burada mataraya benzeyen bir görsel çıkmış arkadaşlar. Bu da birikim yapacağınızı ya da bekarınız varsa helal süt emmiş biriyle izdivaç yapmasına işaret eder. Mirastan pay almayı da anlatır bize matara görseli. Mataraya benziyor sanki. Ee, ben böyle e, öngörüyorum. Ee, bunu anlatır bize. Pay almayı anlatır. Evet. yedi ve sekiz sayısı çıkmış arkadaşlar. İyi bir talihe sahip olacağınızı simgeler bize. yedi mucizelerin rakamı, sekiz ise sonsuzluğun rakamı. Çok güzel bir durum bence bu. Ee, o anlama gelir. Rahat hayatınız olacağını anlatır, delalet eder. Abla biz bir sürü sıkıntı yaşıyoruz, bir sürü problem yaşıyorsunuz diyorsanız eğer merak etmeyin, burada dengeyi sağlarsınız. Çünkü şöyle söyleyeceğim, bakın burada bir salıncağa oturmuş da sallanıyorsunuz keyifle, hayatı akışına bırakıp bir sallanmak gibi düşünün. Kendinizi sıkışmış gibi, bir şeylerin ortasında kalmış gibi hissedebilirsiniz ama merak etmeyin ki bu sıkıntı, bu sınav gelip geçici bir durum sizin için, onu söylemek istiyorum. Şöyle bir de, şöyle bir de tabağımızla bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarla bakacağım. Her zaman olduğu gibi. Evet, şöyle bir tabağımıza da bakalım. Evet.
Ee, şöyle söyleyeceğim. Burada kocaman şöyle hatta e, nasıl diyeyim cami penceresi gibi yuvarlak bir kapı var arkadaşlar. Şimdi e, kapı kapanıyor. Belki yüzünüze çok fazla kapılar kapandı. Aksilikler, terslikler yaşandı. Hepimizin yaşamında oluyor zaten bu. Önemli olan biz bu kapıyı doğru zamanda, doğru anda, doğru yerde açabilmektir. İşte burada önünüze bir fırsat sunulabilir. Bir fırsat, bir insan çıkar, bir olay çıkar, bir iş çıkar, böyle bir teklif gelir, hayatınız değişir bilemezsiniz. İşte burada kapalı bir kapı var. Bu kadar sabrettiniz. İnşallah emeğinizin karşılığını alırsınız. Burada bir kapı açılır önünüze. Ve burada bir ağaç var arkadaşlar. Ağacın gövdesinden çok dalları o kadar böyle büyük, o kadar geniş bir alana gölge veriyor ki inşallah e, içinizi serinletecek, içinizi rahatlatacak, kendinizi koruma altına aldığınız yerlerde, mecralarda bulunursunuz. Güçlenerek hayata tutunmak bu olsa gerek. Kendi gücünüzle, kendi mantığınız, kendi iradenizle bir yerlere gelmeyi simgeler aslında. Gölgede olmak çok güzel bir durum tabii ki. E, içinizi rahatlatır, serinletir diye düşünüyorum. Ve burada e, bir nasıl diyeyim bir yerde otururken birdenbire düşmek gibi düşünün. Dışarıdan birisi bu arkadaşlar. Birinin evliliğiyle, işiyle alakalı sıkıntılarını kendi derdinizmiş gibi dert ediniyorsunuz. Ee, belki yakınlarınızdan biri ama hane dışında yaşıyor. Bu da olabilir. Bu konuyla alakalı çok güzel gelişmeler olur diye niyet ediyorum. Öyle de kodluyorum. Çünkü oturduğu yerden düşen kişi öyle bir e, hızlı bir şekilde, ivedi bir şekilde tekrar kalkıp oturuyor arkadaşlar burada. Düşmeyle kalkma arasında böyle bir aynı şekilde çıkmış, e, düşen kişinin kalkacağını gösteriyor bize. Ve burada bir gözlük takmışsınız. Gözlük tabii ki daha net görmemizi, e, rahatça görmemizi e, sağlar tabii ki. E, normali bu. İşte burada gözlük takıyor olmanız başka bir e, çerçeveden dünyaya bakmak, daha detaylıca görmek, incelemek. Belki göremediğimiz şeyleri göreceğiz. Ne biliyoruz? Göremediğimiz şeyleri görebiliriz, inceleyebiliriz. Şöyle bir nefes alabiliriz. İnşallah e, o gözlüklerle sağlam kararlar takıp sağlam kararlar alacaksınız. Aldığınız kararlar da sizi mutlu eder diye düşünüyorum. Şöyle bir, evet şöyle bir kartlarımıza geçelim. Kartlarımızla bakalım. Evet. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek bugünün enerjisiyle bizlere. Bu kartların enerjisi de çok güzel arkadaşlar. Niyetiniz niyetimdir. Şöyle bir odaklanın bakalım, siz de niyetinizi tutun.
Şimdi e, burada şifalı sulardan bahsediyor arkadaşlar. Şifalı sulara gidebilirsiniz. Şifalı sulara gidemiyoruz, ne yapalım? Bir bardak suyun içerisine e, dualar okuyup onu ya şafi niyetiyle içebilirsiniz bu ara. Sizi şifalandıracak olayların yaşanması sizi çok mutlu eder. Çünkü hayalleriniz var, ümit ettiklerimiz var, beklediklerimiz var. Kaderimi baştan yazmak istiyorum. Şu üzerimdeki derdi, belayı, musibeti şöyle bir atar mıyım? Yeni bir hayata kanat çırpar mıyım diyorsanız eğer, merak etmeyin. Hayalleriniz çok büyük. Fakat e, her zaman söylüyorum, e, Tesla'nın formülü var arkadaşlar. üç altı dokuz formülü. Bunu mutlaka biliyorsunuzdur. Bir defter edinin. Bakın burada bir deftere dileklerinizi, olumlamalarınızı yapıyorsunuz. Bu çok önemli. Ee, abla böyle şey olur mu? Saçma sapan şeyler demeyin. Ben yaptım arkadaşlar. beş yıl önce yaptım ben bunu. üç defa sabahleyin dileğimi yazdım. altı defa öğleyin yazdım. dokuz defa gece yatarken yazdım. Ve bunu mutlaka şöyle söyleyeceğim. kırk bir gün yazdım ben bunu. Bu dilekle, dileklerimi gerçekleştirdim gerçekten. Allah size de nasip etsin. İşte burada bazen inanmıyoruz. İnanarak yapmak önemli tabii ki. Şartlı koşullanma gibi düşünebiliriz. Böyle bir koşullanmak, şartlanmak lazım. Ve burada bir şeyler için teşekkür ediyorsunuz. Minnettarlık duyuyorsunuz. Demek ki hayatınızda güzel gelişmeler olacak ki teşekkür e, duygusu içinde olacaksınız. Ellerinizi kaldırmış gökyüzüne dua eder gibisiniz. Tohumlar ekin, sevgi ekin ki sevgi bulun. Güzellik ekerseniz güzellik bulacaksınız. Önemli olan o ektiğiniz e, tohumları <clears throat> pardon sevgiyle büyütmek, aşkla büyütmektir diye düşünüyorum. E, niyet etmek önemlidir tabii ki. Ve burada e, size ilham veren, cesaret veren olaylar ve kişiler, koşullar oluşabilir. Çoktan beri bekliyordum ben bunu. Rabbime şükürler olsun diyebilirsiniz. Şimdi burada bazı şeylerin alevlenmesi, içinizi yakan olayların e, belki canınızı sıkan olaylar oldu. Erteledik, öteledik. Fakat bir şeyleri sonuca ulaştırmak için e, olayın olayı detaylıca gözlemlemek, irdelemek lazım diye düşünüyorum. İşte burada kırmızı mumların olması, dileklerimi diliyorum, ritüellerimi yapıyorum der gibisiniz. Ve akışa bırakın, akışta kalın. Akışta kalmak tabii ki öyle kolay bir şey değildir. Her, herkes bunu başaramaz. Ama akışta kalırsanız eğer, Rabbime güvenirseniz, işte burada diyor ki size ne kürek lazım, ne kol lazım. Siz kendi duygularınızla, kendi mücadelenizle ilerlersiniz. Bu kayığı yürütürsünüz. Kendi emeğinizle karşı tarafa, kıyıya çıkarsınız.
Kabullenmek ve olumlama farklı bir şey arkadaşlar. Bir şeyi kabullenme, okeyleme, onaylama. Her şeye evet deyin demiyoruz ama bazı şeylere de devamlı hayır demek de muhalefet olmak da hoş bir durum değil. Bunu gösteriyor bize. Hayatınızda bir şeyleri değiştireceksiniz. Bakın şöyle bir parende atlıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada keyif alacağınız, neşe ve keyfe gark olacağınız günler ve olaylar yaşayacaksınız Allah'ın izniyle. Sevinç ve hüzünü bir arada yaşıyor olabilirsiniz. Ne yapacağımı bilemiyorum. Benden gitti üzüleyim mi? Benim duygularımı tarumar etti sevineyim mi? Yani nereye sevineyim, nereye üzüleyim? Böyle bir e, karışık duygular içindeyim diyorsunuz. Ama burada kartımız diyor ki harekete geçmek için ne duruyorsun? Vakit şimdi, şu anda bir şeyler yapabilirsiniz, hayata tutunabilirsiniz. Ve burada dönüşüm ve denişi, de, değişim, e, değişimi virt edinmek zorundayız. Böyle bir niyetlenmek zorundayız. Çünkü biz yeni bir resim çiziyoruz. Yeni bir kitap yazıyoruz. Yeni bir şiir yazıyoruz gibi düşünün lütfen. Burada bir şeyleri e, şekillendireceğiz, yön vereceğiz. Bunu başarabilir miyiz? Biz yıllardır, bakın belki eğitimlerinizde, belki e, yaşadıklarınız, alaylı oluşunuzla, e, toplumdan öğrendiklerimiz, aileden e, gördüklerimizle bir şeylerle hayatımızı yoğurmaya çalışıyoruz. Bir hamur gibi şekillendirmeye çalışıyoruz. Hayallerimizin peşinden gidersek istek ve dileklerimize kavuşur muyuz? Arzularımıza kavuşur muyuz? Tabii ki kavuşacağız. Onun müjdesini veren bir kart. Şimdi bir kazanda dert de kaynar, aşk da kaynar, aşk da kaynar. Ne kaynatırsanız kaynatın. Önemli olan sizin niyetinizdir. Ne istiyorsunuz hayatınıza? O kazanda sevgiyle, aşkla, güzel duygularla yaşama tutunmayı gösteriyor bize aslında e, kartımız. Sevgiyi kabul edin. Bedeniniz ve ruhunuz sevgiyle dolsun inşallah. Herkes bunu ister. Herkes mutluluk istiyor tabii ki. Ee, şöyle bir ve burada yine arkadaşlar hasadınızı toplama vakti geldi. Şimdi ödediğiniz bedellerin karşılığını alma vakti geldi. Ne dedik biraz önce? Tohumları ekeceğiz, onları besleyeceğiz, büyüteceğiz sevgiyle, aşkla. Yaşadığımız haksızlıklar ya da başkalarına yap- yaptığımız haksızlıklar da olabilir.
Bu hatalar bizi korkutmamalı. Yaşamda herkes bunları yaşıyor. Herkes dokuz aylık, ne yapalım yani? Hepimiz yaşıyoruz bunları. Ama hayatınıza adalet geliyor, adalet sağlanıyor. Pişmanlıklardan ders alacağınız bir dönem var burada. Pişmanlıklardan ders almak da güzel bir şey arkadaşlar. Pişmanlık duyan bir insanın karşınızda özür dilemesi, bu çok güzel bir durum diye düşünüyorum. Korkuyoruz, korktuğumuz şeyler var. Daha kötüsü olursa, şunu yaşarsam, iflas edersem, işimden olursam, beni terk ederse, ben onsuz ne yaparım gibi gibi. Bunlar ancak insanı depresyona iter arkadaşlar. Başka bir şeye gidemezsiniz, ilerleyemezsiniz. Onun için şu korkulardan vazgeçin. Ne yaşanacaksa yaşanacak. Çünkü öfkenizi kontrol etmeyi bilmelisiniz. E, zira haksızlığa gösterilen e, öfke, e, öfke içeride bastırdıklarınızla aynı şeyler değil. Onu söylemek istiyorum. Burada içinizde bastırdıklarınıza dikkat edin. Ve burada e, şunu da söylemek isterim. E, en kötü senaryonun içinde bile bir yanın masum. Siz masumiyetinizi ispat edebilirsiniz birilerine karşı. Bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz, yaşamış olabilirsiniz. Yüreğinizin tam orta yerinde kalbiniz sanki ikiye yarılmış da dikiş dikmişsiniz, böyle bir toparlamışsınız. Bunu gösteriyor bize orta yerinde böyle bir durum. Şimdi o kadar kaktüsler, kaktüs gibi insanlar hayatınıza girmiş çıkmış ki canınızı acıtmışlar. Ee, olabilir. Tartışırken ifade et, etmeyi biliyorsunuz kendinizi. Fakat şöyle bir durup karşı tarafın ne dediğini, ne anlatmak istediğini dinlemek, bakmak, görmek lazım. Karşımızdakini de dinlemek lazım. Belki haklı sebepleri var. Belki o ilişki ya da o iş ya da bu duru, düşündüğünüz durum, benim e, beni dinlerken neye niyetleniyorsunuz? E, sizi rahatsız edecek, ileride mutsuz edecek. Belki şu andaki mutsuzluğunuz geleceki, gelecekteki mutluluğunuzun kapısını, anahtarını açacak. Ve burada yapmayın, yanlış kararlar almayın. Kararlarımızı bir daha gözden geçireceğiz tabii ki. Hiçbir şey eskisi gibi değil hayatınızda. Ne olursa olsun bu dünyadaki mücadelenizi verir, o pastadan payınızı alırsınız. Ekmeğinizi, rızkınızı kazanırsınız. Çünkü çözüm çok yakında size doğru geliyor. Sıkıntılar geçmez zannetmeyin. Su akıp yolunu bulacak arkadaşlar. Bize onun müjdesini veriyor. Sadakat ve doğruluk herkes kadar sizin için de önemli. Sadakatsizliklere uğramış olabilirsiniz. Şimdi herkes de sadakatsiz diyebilir misiniz böyle bir durumda? Tabii ki diyemeyiz. O yüzden kendimize bir gelelim bakalım. Allah'ın izniyle mutluluk size doğru geliyor. Hazır olun ve kucaklayın. Önemli olan Kimi kucaklıyorsunuz, neyi kucaklıyorsunuz, hangi olaya evet dediniz, ee, şöyle bir düşündünüz, taşındınız, karar verdiniz. Kararlarınızı lütfen gözden geçirin bu ara. Gökyüzü çok hareketli, e, kaostan kaçmak e, ya da bir olay vardır, bir problemi çözmeden kaçmak size hiçbir şey kazandırmaz. Onu yönetmeyi denemelisiniz. Çözüme götürmeyi denemelisiniz. İnşallah bunu yaşayacaksınız. Denge hayatınıza zuhur edecek. Çünkü neşelenip gülümseyeceğiniz bir durum, bir ortam yaşayabilirsiniz. Bize bunu gösteriyor. Bazen ayrı düşmek, ayrılıklar iyidir arkadaşlar. Değer bilinir, aşkı perçinler, sevgiyi çoğaltır. Şöyle bir olaylara farklı bir perspektiften bakmayı sağlar. Onun için bazen ayrı düşmek iyidir. Ee, şöyle bir de pozitif kartımızla bakalım. Kartımız bize ne söyleyecek? Şimdi bir çocuk gibi e, hayatın basitliğinde neşeyi keşfediyorum diyorsunuz. Mutluluk maddiyatta değil, büyülü anlarda yatar. En küçük neşe bile büyük bir ışık kaynağıdır arkadaşlar. Küçücük e, şeylerde büyük mutluluklar yakala, yakalanabilir olaylarda. Biz nedense büyük pencereden hemen bakmak istiyoruz. Her şeyi böyle hemen elde edelim istiyoruz. Öyle kolay olmuyor tabii ki. E, şimdi e, elli yılda ilk kez yaşadığım hayallerim var. elli yılda ilk kez ulaştığım hedeflerim var. Şimdi bir şeyler için emek vermek, ondan sonra da yemek lazım. Emekle yemek kardeş gibi yani. Olmuyor emeksiz tabii ki. İnşallah neye emek veriyorsanız, neyi aklınızdan geçiriyor, beni izlerken neyi düşündüyseniz iyilikle, güzellikle, hoşlukla karşınıza niyetiniz gelsin. Öyle kodluyorum. Her gün totem oluşturuyoruz kanalımda biliyorsunuz arkadaşlar. Hep birlikte güzel dualarımız, niyetlerimizle hem kahve hem tarot kendimizi mutlu ediyoruz. Ben öngörülerimi söylüyorum. otuz yedi yıllık bir deneyimle birlikte. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. Spiritüel danışmanlık hizmeti ya da biyoenerjist olarak hizmet almak istiyorum ya da yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.